Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Akın. Bugün arkadaşlar yeni motorlarım. <laughs> İki tane kuba zenzero arkadaşlar. Kız arkadaşımla beraber aldık. Bir tanesini Bursa'dan aldık. Ta gittik. Hatta plakayı göstereyim size. Ta gittik Bursa'dan aldık. 16 plaka. Diğeri de buradan aldık arkadaşlar. Bu da kız arkadaşım. Kameramanım artık benim. Çalış. Şimdi arkadaşlar bunlarla beraber gideceğiz. Biraz video çekeceğiz. Hem de Kuba Zenzero'yu size tanıtmış olacağız. Şu anda bence alınabilecek piyasadaki yani fiyat performans ürünü bu. Kuba Zenzero abi. Çantası var, şeyi var, ısıtma elciği var. Ondan sonra başka ne vardı? Koruma <laughs> demiri falan filan var. Kuba Zenzero'yu şimdi size hemen tanıtayım. Şöyle. Kontağı açtığın zaman ne dijital gösterge var ne bir şey var. Kesinlikle her şey yok. Analog. Ondan sonra arkadaşlar klasik tuşlar. Space gibi işte. Aç kapa tuşu var. Şurada ön gözde cebi var. Anahtarlığı var. Açıyorsunuz. Burada bir şeyler kalmış. Bisiklet var galiba. Ondan sonra arkadaşlar koltuk altına bakıyoruz. Bakmıyoruz. <laughs> Buraya her şeyini yığmışsın buraya. <laughs> Bildiğin bagaj yapmış. Yığmışsın. Koltuk tek de kapanıyor. Bunu Bursa'dan aldık arkadaşlar. Bunu da buradan bir yerden aldık. Buraya ne oldu lan? Bak burası satmış. İşte bunun da çantası var falan filan. Cart curt. Şimdi arkadaşlar bununla biraz göreceğiz. Şöyle ben arkasına reflektör yaptım. Bunlarla ormana girmemiz yok mu? Arkadaşlar Kuba Zenzero. Benim granajım kırılmış. Şuradan parmağım giriyor. İçeride kimse var mı bakayım? Yani bence Space gibi duruyor. Niye durmasın ki? Neyse arkadaşlar şimdi biraz GoPro'ya geçelim. Biraz konuşalım edelim. Hadi gittik. Evet arkadaşlar. Zenzero'ya bindik, şimdi gidiyoruz. Bayağıdır scooter kullanmıyoruz arkadaşlar. CBR'dan sonra bu biraz tuhaf geliyor. Evet arkadaşlar. Motor enjeksiyonlu. İşte ondan sonra 125'lik. Gitmeye gidiyor. Öncelikle arkadaşlar şu benzinliğe gidelim bir. Şu lastiğimizin havası inik, bak bak.
Kafa sallıyor. Şu lastiğimize bir hava basalım. Biraz da hem konuşmuş oluruz. O. Arkadaşlar şu anda fiyat performans olarak gayet güzel bir motor bence. Hani diğer motorlara göre güzel yani. Ya bu da sonuçta Çin ama olsun yani. Güzel. Yani Active olmuş 30, 40, 50. Space'ler de aynı şekilde. 20, 30, 40. Bunlar başlıyor abi 15 liradan. <laughs> Tertemiz değil mi? 15 liraya 125 cc motor alıyorsun. Bu 18.000'de, öteki de 18.000'de. İkisi de enjeksiyonlu. Parça sıkıntısı falan filan öyle çok fazla yok. Çünkü bir tane motorla aynıydı ya. Space Alpha'nın motoruyla aynı bloğ sahip. Yani silindir olsun. Onun üst kapağı değişik biraz. Krankı da bir tık değişik. Yani krankının bu kaması var ya, onun yeri değişik sadece. Bilenler bilir. Niye bekliyorsun?
Sen ne bekliyorsun?
Ben konuşuyorum. <laughs> Arkadaşlar sahilde çok trafik var. Neyse ne dedim sen? Ondan sonra ön kafa granajı şeyle aynı. Motolux CEO 110'la aynı. Sinyaller aynı. Far da aynı. Ondan sonra şu ön kafadaki far granajı da aynı. Ya neden? Bu ne? Kesinlikle çıkamıyorum ya. Çok trafik var arkadaşlar. Bugün cumartesi ya. Bayağı bir trafik var ya. Kesinlikle gitmiyorlar. Yani neden gitmiyorsunuz acaba? Yok işte bak çıkamıyorsunuz da anlayın artık yani. Oh, kurtuldum galiba.
Şimdi şu benzinliğe gidelim, bir ön lastiğe biraz hava vuralım. Çünkü ön lastik fena şey yapıyor, oynuyor. Ha, ne diyordum ben en son ya? Parçaları ha. Arkadaşlar bayağı bir karışık motor var ortada yani. Alfa'nın silindiri uyuyor. Ondan sonra krangı hemen hemen aynı. Ondan sonra üst kapak başka bir CO 110'la aynı galiba. Motolux CO 110 var ya arkadaşlar, onunla aynı. Ondan sonra başka, yani zaten bunun motorun açtığınız zaman içinde Honda yazıyor. Honda. Honda değil, Honda. Honda yazması gerekirken Honda yazmış adamlar yani. O kadar Çin malı. Ama kardeşim gayet kullanışlı. Ben arkaya sepet falan aldım öyle. Yani bir şey falan taşırım. Takım falan taşıyorum bazen. Mobil servis yapıyorum. <laughs> Lan dayı bu ne? Honda. Yani parçaları bulunuyor ya arkadaşlar. Kilometrede başka bir şeyle aynıydı ya. Neydi? Neydi la o? Unuttum bak. Şuradan karşıya geçelim ya. Ya çıkacağım ben buradan ya. Daraldım. Bu ne? Girilmez buraya. CF mi la o? Ha, turuncu model. CF 250. Arkadaşlar bizim CF'de duruyor. Onda da video çekeceğiz. Turuncusu da güzelmiş lan CF'nin. Turuncu CF. Zenzero ile ilgili bir parça bulamadınız arkadaşlar. Bana yazın. Instagram'dan yani başka yerden. Ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Gayet güzel motor. Sponsor falan değil bana bu arada. <laughs> Zenzero kesinlikle. <coughs> Ölüyordum. Bir de hasta olmuşum arkadaşlar. Hasta hasta sizlere bu videoyu çekiyorum ha. Lan bir like yok mu be? Bir like alırım be. Kesinlikle geçemiyordum. Geçtim ama. Ne yaptın?
Allah'ım ne oluyor? Ne sıkıntı var? Lan ne sıkıntı yaşadın 2 dakikada? Acemi misin sen?
Ya hayır, kaldım amına koyayım.
Geç geç. <laughs> Arkadaşlar bize fena seviyorlar. <laughs> Kaç. <coughs> Ölüyorum. Acemi misin sen? Motor sürmeyi mi bıraktın? Bak Pikachu kurtardı seni. <laughs> Kesinlikle geçemedin. Nasıl gidiyor lan o? Pikachu yardıma geldi. <laughs> Ya Pikachu gitti. Pikachu gitti. <laughs> Arkadaşlar trafikte Pikachu yardıma geldi. <laughs> Böyle şeyler. Aha, sinirlendi, bana saplıyor. Tabii. Şuna da bir tane balbazar falan alalım böyle, bir tane balbaz. <laughs> Balbazar gibi geçsin orada. <laughs> Balbazar gel buraya. Seni balbazar seni. Balbazar. Buradan sol balbazar. Ya düz devam balbazar. Ne olmuş oğlum buralara yine ya? Ya kesinlikle yol yok ya. Kesinlikle yol yok yani arkadaşlar.
Hayır olamaz asla. Neyse arkadaşlar yine böyle bir değişik bir video oldu. Maltepe'de gazlarken Kübalarla ormana girmemiz yok mu? Bence var. Yine kalacak bir yerlerde. Balbazar. <laughs> Bak Balbazar. <laughs> Arkadaşlar burada yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala halen abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şurada lastiğe biraz şey basayım, hava basayım biraz, süt müt basayım. Buradaki havayı nereye koydunuz la? Oo, taşımışlar buraya. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.